50'lerden sonra İslami hareket olarak İslamcılık devam ediyor. İşte buradaki İslamcı hareketin iki çatallaştığı iki mecra var. Birisi sosyal İslam, diğeri siyasi İslam. Siyasi İslam kendi şeyini 1969'da ancak ortaya çıkaracaktır. Ama sosyal İslam 1950'den başlamak üzere Türkiye'nin neredeyse büyük şehirlerinin tamamında kendini göstermeye başlıyor.
Tarikat ve cemaatlerdeki bilinç durumunu kastediyorsunuz herhalde.
Evet, burada şimdi önemli bir şey var.
Sosyalist zamanında.
Türkiye'nin NATO'ya girmesi iki önemli şeyi getiriyor.
Evet.
Bir, parlamenter rejim geliyor, çok partili parlamenter rejim. İkincisi, din eğitimi serbest kalıyor.
Evet.
Diğer önemli bir gelişme Marshall yardımları çerçevesinde, Truman Doktrini çerçevesinde Marshall yardımları yapılıyor. Marshall yardımları iki alanda kullanılıyor. Bir, tarımı makinalaştırıyor. İkincisi, karayolları inşa ediyorlar. İnsanlar bu sefer kırsal bölgelerden, küçük yerleşim birimlerinden büyük kentlere doğru geliyorlar.
Orada kendi gettolarını kuruyorlar.
Evet. Burada yani ya hemşehrilik patronajlığı ortaya çıkıyor yahut da dini temelde yeni bir örgütlenme modeli ortaya çıkıyor. Devlet bunları şey yapamıyor, yani şehirleştiremiyor, onlara ulaşamıyor. İşte orada tarikatlar adeta bir ilk yardım çadırı gibi bu gelen göçmenleri bir araya topluyorlar. Bunları toplumsallaştırıyorlar. Yani sosyolojik açıdan dikkatlice bakıldığında cemaatlerin ve tarikatların bu göç olayında sağladıkları fayda Türkiye'deki barışın temelidir.
Depremde de aynı.
Depremde de aynı. Tabii yani insanlar Türkiye'nin her tarafından gelmiş, yabancı bir şehir.
Sosyoloji ilgisine tekrar odaklanabilir miyiz müsaadenizle?
Tabii şimdi o nasıl oluyor? Bir göç var. Türkiye'de 3 önemli tarihte büyük göçler oldu. 1950, 70 ve 90'larda. Bu göçleri tetikleyen faktörler farklı. Ama sonuçta kitlesel manada çok büyük göçler oldu. Yani şimdi neticede insanlar, milyonlarca insan küçük yerleşim birimlerden, köylerden büyük kentlere geliyorlar. Fakat büyük kente gelince kentin parsellendiğini, bölüşüldüğünü görüyorlar. Sisteme katılamıyorlar. Bir mesela bir metafor olarak ilkokulu şey yapalım, okulu kullanalım. Eğer ilk bir okulda görev almak istiyorsan merkez sağa göre orada sadece sen mustahdem olabilirsin.
Evet.
Fakat öğretmen olamazsın, idareci olamazsın. Merkez sola göre müstahdem de olamazsın. Senin başının açık olması lazım veyahut da işte laik olman lazım. Kemalist olman lazım.
Siz ona Kemalist rahimde filizlenen <laughs> diyorsunuz.
Böyle böyle filizlenen, evet aynen böyle.
Evet.
Şimdi böyle olunca bu sefer büyük bir kitle var ortada. Yani Ne merkez sağa gidebiliyor, ne merkez sola gidebiliyor. Kendine bir mecra açıyor. İşte rahmetli Erbakan'ın 1969'da Milli Nizam Partisi'ni kurması, merkez sağda da merkez solda da olmayan bu seçmen kitlesini doğru teşhis etmesiyle oluyor.
Şimdi AK Parti hikayesi de onun makrosu zaten. Şu anda mikroyu anlatıyorsunuz siz.
Evet, ben zaten bu konuda 500'er sayfa iki kitap yazdım.
Daha yayınlanmadı ama.
Göçün ve iktidarın şeyi, kentin ve göçün siyaseti, kentin ve göçün iktidarı.
Evet.
İlki Milli Görüş Hareketi'ni anlatıyorum uzun uzadıya. İkincisi de AK Parti'nin ortaya çıkışını. Fakat tabii AK Parti bir Türkiye Partisi olarak ortaya kendini yeniden formüle ediyor.
Tabii o daha farklı ama benzer şeyler var. Evet, evet.
Tabii tabii muhakkak, yani halen o damarı kullanıyor.
Peki ama hocam mesela